Benim yavrum. Kızım benim.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinde kurt saldırısında yirmi bir koyunu telef olan aile, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin hediye ettiği koyunların yavru vermeye başlamasıyla büyük sevinç yaşadı.
Tek işte olsun. Tek çift.
Güzel, güzeller ama değil mi? Ne güzeller.
Evet, evet.
Bakan Pakdemirli, ilçeye bağlı Gürçam köyünde yaşayan ve sürüsüne on beş Ekim iki bin yirmide kurt saldırması sonucu yirmi bir koyunu telef olan Nigar Kadir Sarıot çiftinin mağduriyetinin giderilmesi için talimat vermiş. Bolu Valiliği ile Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekiplerince Sarıot çiftine yirmi bir küçükbaş hayvan, hayvanları içinde iki yüz elli kilogram arpa ile on beş balya ot verilmişti.
Evet. Şu oğlan, bu kız.
Hadi Pamuk.
Göster.
Hani bakalım.
İlçeye bağlı Gürçam köyünde yaşayan Nigar Sarıot, doğan kuzulara evlerinin alt kısmında bulunan koyun barınağında baktıklarını anlattı.
Tek oldu.
E, he.
Hep hiç ikiz olmadı. Tek işte olsun. Tek çift.
Güzel, güzeller ama değil mi? Ne güzeller.
Evet, evet. Bir beyaz bir alaca oluyor maşallah.
Oh.
Maşallah diyelim.
Heh, bakıyorlar.
Yavrum, pamuğum benim.
Pamuk.
Pamuk var, e, Kara Murat var, erkek. Onlara hep isim koyuyorum.
Sarıot, Bakanımız Bekir Pakdemirli'den Allah razı olsun dedi.
Çok teşekkür ederiz ona. Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Ee, biraz olsun sıkıntımız, düşüncelerimizi çok güzel e, olduk. Gene de ne kadar öbürküleri üzülsek de e, moralimizi düzelttiler. Allah onu sağlık, huzur versin.
Evet.
Cenab-ı Allah'tan onu dilerim.